75. Yıl Teknik Servisten herkese selamlar. Servisimize ses var görüntü yok hatasıyla gelen bu televizyonun ledlerini değiştireceğiz. Önce televizyonu düz bir zemine yatırıp arka kapağını söküyoruz. Ve arka kapağın altında bulunan panel soketlerini dikkatlice yerinden çıkarıyoruz. Panelin çerçevesini tutan vidaları açıyoruz ve çerçeveyi kırmadan yerinden çıkarıyoruz. Daha sonra çıkardığımız panel soketlerinin bağımsız bir şekilde panel ile hareket edebilmesi için panel alt borduna bağlı bantları söküyoruz. Daha sonra paneli yerinden çıkarmak için panelin alt borduna zarar vermeden dikkatli bir şekilde paneli kaldırıp düz ve temiz bir zemine koyuyoruz. Panelin altında bulunan led filmlerini dikkatli bir şekilde yerinden söküp beyaz brandayı da yırtmadan dikkatli bir şekilde kaldırıyoruz. Eski ledleri yerinden söküp yeni ledlerin montajını yapıyoruz. Montajını yaptığımız yeni ledleri her ihtimale karşı led ölçüm cihazımızla çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için ölçüyoruz. Ledlerin soketlerini takıyoruz. Söktüğümüz led brandasını tekrar örtüyoruz ve led boncuklarının oturup oturmadığını tek tek kontrol ediyoruz. Brandanın üzerinde herhangi bir tozun veya lekenin olmamasına dikkat ediyoruz. Ve sırasıyla led filmlerini, paneli ve çerçeveyi tekrar takıyoruz. Ve işte bu kadar. Bize destek olmak için beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.